Merhaba dostlarım. Bugün eve veda partisi yapıyorum. Bunun için çok büyük hazırlıklar yaptım ve çok büyük bence sürprizler var. İlk misafirim de yolda şu an geldiğini söyledi. Aşağıda neredeyse. Herkes toplanınca da tekrar çekimler yapmayı düşünüyorum ama adım adım bugünü böyle bir vlog video haline getirmek istedim. 5 yıl aradan sonra neden böyle bir şeyin altına girdim derseniz, Banu Berberoğlu tekrar YouTube'a dönünce ben dedim ki ben de döneyim, neden olmasın deyip hemen böyle minik vlog kameralarından bir tane sipariş verdim. Böyle el içine sığanlardan. Daha rahat böyle hem bugünü hem sonraki başka videoları daha rahat şey yapayım diye. Bu şekilde bir de kamerayı da test etmiş oluyorum çünkü hareket ediyor benimle beraber. Sürprizlerimizi de çekeceğim, misafirlerimizi de çekeceğim. Hem kendilerini tanıtırlar. Güzel bir video olmasını istiyorum. Bakalım, çok heyecanlıyım. Herkese kendilerini tanıttıracağım. Bakalım kamera korkusu olan tabii benim var şu an biraz. Ama diğer insanların kamera korkusu ne durumda? Şimdi ilk misafirimizi gösteriyorum.
Ben geldim.
İlk misafirimiz Abdullah. Kendini tanıt Abdullah.
Ben Abdullah. Apo da derler. Böyle misafir.
Apo derler genelde.
Genelde Apo derler. Şimdi beni neden çekiyorsun şu an?
Çünkü vlog çekiyoruz beraber. Abi çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Biraz Apo'yla oturalım, ondan sonra vloga devam edeceğiz. Arkadaşlar duyuluyor mu bilmiyorum ama Apo'nun saçlarını yıkadık. Çok değişik bir şey sürmüş. Güzel olmamıştı. Ben dedim ki gel yıkayalım güzelce ne. Şimdi saçlarını kurutuyor. Bana özel şarkı isteği yaptırdı. Manifest dinlemek istedi saçlarını kuruturken. Şimdi onu bir bakalım ne yapıyor. Şimdi bir giyindim ama bu yani bilmiyorum, bu outfit'ten çok emin değilim. Sonradan bir daha değişebiliriz. Ve dedim ki bir ev turu çekelim çünkü yani buradan ayrılıyorum ve burada anılarım var. Bir anı olarak tüm evin böyle bir hiçbir videosu yok. Mobilyaları falan da böyle hatırlarım. O yüzden hep beraber sizi de döndürüyorum ve ev turu çekiyoruz. Şimdi öncelikle mutfak. Mutfağın dolabını açık bıraktım. Burada işte hazırlıklarım. İşte tabaklar, çanaklar, Türk kahveleri. Aa, Apo ile bize yaptığım çaylar burada, onları unutmuşuz. İşte fırın var. Burada buzdolabı falan da var. Şöyle bir ayakkabılık. Ayakkabılığımız var. İşte burada bir banyo. Banyoda bir outfitimi de biraz görün. Şöyle çok büyük oversize bir polo yaka giydim. Altına da beyaz bir şort. Ama akşam işte üşürüm bir de ben. O yüzden değiştiririm diye düşünüyorum. Bir daha bir çevirelim. Çevirme animasyonu güzel. <laughs> İşte burada bir tane arkamda duş var. Şurada klozet var. Bir de şurada da şey var. Çamaşır makinesi. Yatak odasını bu arada bir saniye. Çeviremedim tekrar.
Yatak odasına hop. Şöyle biraz toplamaya çalıştım yatağı matağı da benim yatağım nedense hep böyle şey oluyor. Yani buruş buruş gözüküyor, neden bilmiyorum ama kalanı gerçekten çok toplu bence. Şuralar falan. Burada bir tane dolap. Dolabımız var. Sonrasında şurada işte komodinlerim, yatağım, bilgisayarım ve böyle bir manzara var. Burada aynı zamanda bir de şeyim var. Kemanım var ama kemanı bu aralar pek çalamıyorum. De boy aynası. Şimdi bir de salon turu. Zaten 1+1. O yüzden şey yok. Burada böyle Alexa var. Evimizin en önemli üyelerinden biri. Müzik falan çalar. İşte kütüphanemiz. Burada 4 kişilik yemek masası. L koltuk ve normal koltuk. Burada da televizyon olmadığını fark edersiniz. Herkesin ilk yorumu bu oluyor. Çünkü burada bir adet projeksiyon var ve bundan çok memnunum. Hala satılıyor mu bilmiyorum. 5 yıldır falan bunu kullanıyorum. Apo'yu da şurada. Misafir koltuğu ve misafir yatağı burası aynı zamanda. Orada yatarken görebilirsiniz. Tekrar şu şekilde.
Misafir yatağı ben burada hiç yatmadım. Başka insanlar yattı. <laughs> Hadi koy koyabiliyorsan. Şimdi arkadaşlar Efe'nin terlikleri 3 yaşında gibi.
Benim terli. Çok güzel değil mi? Bak kafalarını sallıyorlar. Ne Elmo'yla diğeri neydi?
Melmo mu?
Melmo. Elmo'yla Melmo.
<laughs> Salladım bu arada. Arkadaşlar ben şimdi TikTok izliyordum. Kapatıldı çünkü.
Evet, vlog çektiğimiz için ve beraber zaman geçirdiğimiz için TikTok izleme dedim normal olarak.
Abi bir şey diyeceğim. Ben normal... Evet arkadaşlar şimdi kamerayı göstermeye geldik. Kamerayı göstereceğim. Böyle bir kamera var. Ben de alacağım aynısından.
Her şeyi benden gör özen, böyle bir hayat mı var? Ver bakayım kameramı bana ait olan. Kendim ilk aldığım bak.
Ya geçen sene ben yaşıyorum diye Paris'e geldi özendi.
<laughs>
Sırf benden gördü, Paris'e taşındı. Bir de üzerine 300 euroluk yerde kaldı. Ben de olsam ben de gelirdim.
Kanka senden özenip bir de okulda çaktım. <laughs> Onu da senden özendim kanka.
Bu da bana, bu da bana kabak olsun.
<laughs> Sen. Arkadaşlar Apo kreşimizin ilk gününe geldiği için ilk gelen minik kreş öğrencisi olarak bu ilk boyama etkinliğimizi onunla yapıyoruz.
De şöyle bir şey var. Ben anaokulunda hep ben ilk bitirirdim biliyor musun?
Çay da koy. Bak. Şurada çiçek şeklinde boya sıkma şeyimiz de var. Apo da var. Ne güzel yapıyor. Bak bak ilk Eyfel Kulesi çizmeye çalıştı. Onu güzel yapamadı. Şimdi grafiti gibi bir şey yapıyor. Bir kanlı yazan. Yani burayı asla unutmayacağız.
Nasıl konsantre bakın. Şey gibi hissediyorum şu an. Şu an hemen kendime çevireyim. Kendim konuşacağım zaman. Şu an şey gibi hissediyorum. Böyle kreşlerde falan hocalar öğrencileri videoya çekiyor. Ondan sonra ana babalarını atıyor ya böyle çok iyi yapıyor çocuğunuz, çok iyi şu an. Onun annesiyle babasını atayım, bunu ne güzel boyama yapıyor diye. Bu arada bir de teras turu yapalım.
Dışarı. Bir şey diyeceğim, bu teras.
Burası binanın ortak terası ve evin en güzel yanı. Yani ben sadece burayı görüp okey olmuştum. Bir gösteriyorum. Bakın böyle.
Ve bak şurada bir inşaat yapılıyor.
Partinin çoğunun burada olmasını düşünüyoruz. O yüzden gece falan da full çekeceğim ama şunu da bir gündüz ışığıyla belki daha iyi gözükür. Buraları da göstereyim. Arkadaşlar ikinci misafirimiz geldi. Şimdi onunla tanışalım. Açıyorum kapıyı. Kapı açılmıyor. Bir saniye, ikinci misafirimizle tanışıyoruz.
Merhaba.
Kaan, kendini tanıt.
Ben Kaan.
Evet.
Karamürsel.
Evet.
Galatasaray Üniversitesi'nden yeni mezun oldum.
Evet.
İsterseniz şimdi şu an ben mülakatlarda söylediğim şeyleri söyleyeyim.
Söylesene, bu senin mülakat. Arkadaşlar Tan geldi.
Selam.
Tan, kendini tanıt.
Tan ben. Mezun oldum üniversiteden. 23 yaşındayım. Bu şekilde.
Ve buraya ilk defa mı geliyorsun?
Ama çok acil oldu. Çünkü ilk defa geliyorum ben.
Buraya ilk defa taşınmak için.
İlk ve son herhalde.
İlk ve...
Merhabalar.
Melisa, kendini tanıt.
Merhaba, ben Melisa. Bugün kıyafetimle uyumlu bir hediye getirdim.
Hediye getirmek yoktu Melisa.
Kombinsen olarak. Ama bu sayılmaz.
Evet, Elif şarap ve o çok tatlı çiçekler getirmiş. Ve Parisli tote bag'ini de her zamanki gibi.
Ay çiçek. Of course. Bu üçlü için özel olarak seçtim.
Evet, hadi bir üçlü
Melisa ağlıyor.
Evet ya, şeyleri gördüm, kıskançlıktan delireceğim.
üçlü olarak Paris ekibi.
Yeah, that's right.
Ya şimdi bir dakika bir dakika.
Karnım acıyor.
Elif, herkese sorduğum gibi sana da soruyorum. Ne sormuştum Melisa herkese?
Ben hiç hatırlamıyorum soru falan.
Ha, kendini bir tanıt.
Merhaba, benim ismim Elif Batu. Galatasaray Üniversitesi'nde okuyorum. Bu arkadaşların sınıf arkadaşıyım.
Evet.
Ve Efoş'u şu anda Büyükhan'dan uğurlamaya geldik. Bayağı duygusal bir an.
Arkadaşlar Yeşim geldi. Yeşim'cim şimdi vlog çekiyoruz.
Merhaba.
Kendini tanıtacaksın vloga.
Kime tanıtıyorum?
Yani ama göstermek Efe gibi aynı.
Üzülerek söylüyorum, utanarak söylüyorum ki bu eve ilk defa geliyorum arkadaşlar.
Ama yani nasıl
Yapacak bir şey yok. Biz dışarıda, Soho'da buluşuruz biz genellikle.
Aynen, işte Paris'teyken o yüzden salmaya karar verdim.
Dur bir dakika, bak dönüyor.
Efe ile böyle overnight bir şekilde birbirimizi
Arkadaşlar şimdi Eda ile İlayda geldi. Gelin.
Şimdi kendinizi tanıtıyorsunuz.
Merhaba, İsmim İlayda Ceren Suzun, yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum.
Bir dakika. Nereden tanışıyoruz onu da söyle.
Tamam, ciddi bir tanıtmam olacaktı.
Tabii canım, vloga koyacağız bunları.
O zaman önce Eda tanıtsın.
Ben Eda. Efe ile 11. sınıfta tanıştık. Saçları uzundu o zamanlar.
Şu anda uzun.
Çok tatlı bir çocuk, daha da uzundu.
O zamanlar minik bir bebişti.
Artık içeri girmek istiyoruz. Lütfen bizi içeri al Efe.
Tamam bir dakika, hep beraber bir de şöyle döndürüyorum.
Mutant sinekleri unutmayalım.
Hoş geldiniz.
Pastamızı getiriyoruz. Pastamız düğün pastası niteliğinde 50 kişi kadar besliyor.
Oha!
Evet biz...
Abi pastamız büyük anlı şeklinde.
Evet, bu taraftan da çekelim.
Ver bakayım.
Yani havalı pastası olabilir.
Harika.
Şimdi pastamız rezidansın kendisi şeklinde arkadaşlar. Hani buradan taşınıyoruz. Buranın uygun bir pastasını yapmaya karar verdik.
Kat sayısı doğru mu? Saydınız mı?
23.
Büyük anlıyı falan yapmış.
Yani 23 katlı mı onu bilmiyorum.
4 yeter zaten.
Aynen bir...
Ve arkasına geçsene, seni de çekelim.
Bye.
19 katlı.
Ben sizi çekmek istiyorum ya. Tan sen çıkmıyorsun. Sen kalk kalk. Ha yok, çıkıyormuşsun galiba. Arkadaşlar Büyük Anlı kutlamamıza, veda kutlamamıza hoş geldiniz. <laughs> İnanılmaz bir eser. Şurada da Bay Büyükanlı yazıyor bu arada. Apo'nun kısırı da kucağında. Arkadaşlar yorumlarınız bir iki kişi konuşsun bu önemli günde.
Depreme dayanıklı mı?
Depreme dayanıklı, evet. Yani 2 saattir duruyor buzdolabının dışında, hiçbir şey olmadı.
Elveda Büyükanlı.
Elveda Büyükanlı.
Pastadan bahsediyoruz herhalde.
Şimdi pastayı artık yeme zamanı geldi ama yani bu güzel eseri artık kesiyorum.
Evet ya, burada da harbi.
Mükemmel bir bıçakla evet kestim.
Çok heyecanlı.
Doktor, biz doktora
<laughs> Yani benle de bir çekilmiş olalım. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ne demek? Bence mükemmeldi bu arada. Hava falan her şey, pasta.
Sana teşekkür ederim. Sana teşekkür ederim. Böyle güzel ağırladın bizi.
<laughs> Peki cuk oturmadı mı? Sen ne yapmıyorsun?
Bu anı kameralara aldık bu arada. Çok iyiydi.
Sen ne yapmıyorsun?
Artık bu kadar herkes
Normalde
Bu neden yemiş?
Evet arkadaşlar, şimdi buradayız.
Yani güzeldi bence.
Yersin bu arada.
İlayda bir şey anlatacak ama anlatmıyor.
Şey, Sena Alpora falan da yemek istiyor.
Hı hı.
Şaka yapmıştım ama şakamı çok ciddiye aldılar o yüzden.
Hiç şakaya falan ama 2 saattir anırı anırı gülüyor.
Ne şakasına bu? Yine şeye bağışlayalım şakasına mı?
Bilmiyoruz. Nasıl dönüyordu? 3 kere döndürüyoruz. Burada Eda var. Eda bütün yemekleri, her şeyi yedi. Burada
Yam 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 yam.
Kanka ben Eda'yı hep alacağım bundan, biliyor musun? Yiyeceğim. Haftada bir Eda'nın evine yollayın. Böyle bir seleksiyon.
Sultan aslında çok elit bir yer. Ben çok seviyorum. 3 defa gittim. Çok güzel deneyimlerdi.
bir daha gitmedin herhalde.
Evet. Öneriyorum.
Şimdi pastanın son halini bir göster. Artık yağmalandı bu pasta ve bu kadar yiyebildik. Eda, parti konusunda ne düşünüyorsun?
Ya ben çok eğlendim. Bir şey diyeceğim, pastaya ilk gördüm.
Diyorsun.
Hani asla bunu tahmin bile etmiyordum yani.
Evet. Evet.
Asla tahmin bile etmiyordum ve şok oldum ve inanılmaz yaratıcı.
Merhaba.
Pasta da şu an devriliyor, yıkılıyor.
Pasta yıkılıyor ve Efe inanılmaz güzel kesti pastayı ve videolarını da çektik yani.
Evet.
Burayı kes. Burayı kes.
Yok, Yeşim'in en büyük travmalarını paylaşıyoruz. İzlenme için. <laughs>
Clickbait arkadaşlar, böyle bir şey yok.
Bursalılar erken kaçtı. Görüşürüz.
Ya teşekkür ederim. Elif'in aldığı ayçiçeklerin aynısı. Aynı, tıpatıp aynısı.
O da mı aynısını düşünmüş?
O da tıpatıp aynısını almıştı, biliyor musun yani?
Özenti biraz hem de.
Aynen senin hediyeni çalmış.
Büyük anlı, büyük anlı.
Gerçekten şuna bir bakalım. İnanılmaz.
Bence beklediğinden daha güzel olmadı mı?
Yemin ederim çok güzel olmuş bence.
Bence bu duvara asabilirsin.
El bileklerim çok ağrıyor. Masaja ihtiyacım var.
Gel ben sana masaj yapayım.
Sen Yeşim sen de gel gidiyorsun.
Teşekkür ederim.
Ya bir şey diyeceğim, bu aşırı iyi olmadı mı? Böyle anımız kalacak hep beraber.
Bir şey diyeceğim, bu kamera harbi çok iyiymiş Efe.
Niye bu kadar hızlı kalktık?
Ha?
Niye kalktınız?
Zengin kalkışı kanka.
Kalkalım artık.
Tamam.
Benim yarın sabah 8'de nöbetim başlıyor.
Yarın iş var.
Ay sen doktorsun.
Ve
Arkadaşlar bu şekilde bu günü artık noktalıyorum. Herkes zaten yavaş yavaş gidiyor. Bence çok güzel bir gündü. Gerçekten yani çok yoruldum ama değdi bence. Sürprizler müprizler herkes çok sevdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ne de?
El sallayın.